Şimdi çok güzel bir challenge yapıyoruz. otuz saniye içerisinde birbirimizin en sevdiği abur cuburu bulmaya çalışacağız.
Kaybedene ne var?
Kaybeden tüm market alışverişini ödesin. Hadi başla.
otuz saniye süremiz var. Şu an çikolata bölümüne geldim çünkü en çok Ceren çikolatayı sever. Ama Ceren diyette arkadaşlar. Lafi lafi fili alıyorum. otuz saniyem var. Bitti sürem artık.
Arkadaşlar şimdi cips reyonuna geldim. otuz saniyem var. Çok hızlı olmalıyım. Yeşim'in en sevdiği şey cips, biliyor musunuz? Gerçekten. Bence bunu doğru bileceğim ama hangisini alsam? Acılı cips alıyorum. İlk sen göster.
Sen göster.
Hazır mısın? Bence bu. Yalan söylemiş olursun yani. Kanka nasıl hep cips yiyorsun?
Tamam. Hadi.
Hile var. Ya o zaman ben mi kaybettim şimdi? Bir şey diyeceğim, sevinmen lazım. Hesap ben ödüyorum.
Ben acı yemem.
Hesap bana kilitlendi.
Hesap mı önemli şu an ha? Duygularımla oynadım.